Arkadaşlar şu salonu görmek ister misiniz? Zengin mi zengin değil mi yorumlara yazmayı unutmayın. Buraya gelelim böyle. Burası böyle var. Sonra burayı dönüyoruz. Koltuğu göstereyim. Heh. Gri bir koltuk işte. Devamı da burada. Sonra şurası var. Küçük. Bakın bu da bizim öğretmenin, bir dakika gösteremedim. Oh, tamam. Yaptırdı. Üstüne pamuk koyuyorsun. Sonra üstüne süle koyuyorsun. Sonra gene pamuk koyuyorsun. Burada çiçeklerimiz var. Burada ismimiz var Mehmet yaptığı. Sonra videolarını hep gösterdiğim oyuncaklar var burada. Muz ve portakal. Ama en önemli şeye gelirsek işte burada. O da Casper lan. Bir dakika.